Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mert Ayaz. Bugün evi bulaşıkları yıkama oynuyorum. Hadi geçelim. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar nereye yapalım? Şuraya yapalım. Hatta şuraya yapak.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar doğru söyle. Kanalımıza 300 like atın.
Ay 300 like değil, 20.
20 like de 50 like.
Belki çok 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 az.
Tamam. Hepinize merhaba arkadaşlar. Dolabı. Video çektim.
Evet, keşke devam etseydin.
Ya.
Sen kırmızı bir şeye bastın mı?
Ya.
Arkadaşlar özür dilerim, Ayaz video çekiyor şu an de. Yani kaydı durdururuz. Ayaz hiçbir şey yapmasan tamam mı?
Tamam.
Videoyu bitireceğin zaman benim yanıma gel. Tamam?
Domates alabilir miyim?
Yap Ayaz, bana sonra. Video sana şu anda. YouTube kanalımda bak baştan ne yazacağım biliyor musun? YouTube kanalımızda Ayaz'ın ilk videosu.
Evet. Arkadaşlar benim videomda ilk kalanım videosu bu arada. Söyledim arkadaşlar abi.
Arkadaşlar evet, şu an bizim kanalımızda Nirvana Salih kanalında Ayaz'ın ilk videosu. Tek başına çekiyor. Ben hiç ellemiyorum. Sadece yanımda derslerimi çalışıyorum.
Aa, kalem işte. Ben sandım şaka balığı.
Hadi kolay gelsin sana.
Sana da.
Ve ben ödev yapmıyorum ki.
<laughs>
Yapıyorum, yapıyorum. Yapıyorum anne.
Ama ben de burada video çekiyorum.
Tamam. Abine rahatsız etme, sen de yardım etmek.
Ya video bozulacak.
Ne?
Video bozulacak.
<laughs> Değil. Bağırarak söyle. Video mu bozulacak?
Şöyle yapalım.
La? Ayaz konuş konuş. Video çekiyorum şu an.
La la.
Ayaz.
Görüşeceğim da.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olun arkadaşlar. Like atın. 1000 like. Bildirimleri açın. Sizi seviyorum.
Ayaz konuş bak, şu an video çekiyorsun.
Abi gerçekten konuşmaz ki.
Nasıl video çekerken konuşulur.
Konuşulmaz.
Ben şu an o niye o şey ben oyunda yaptığım şeyleri söyle. Arkadaşlar ben şu an bunu yapacağım. Bunu yapacağım.
Arkadaşlar ben şu an bunu yapacağım.
Ne? Söyle ne yapacağını.
Hiçbir şey kalmadı. Baba. Arkadaşlar ilkini bitirdim. Şimdi diğerine geçeceğiz.
Reklam mı oldu?
Evet.
Atladın mı? Tamam. Evet, konuş konuşma şu an bunu yapacağım. Şu an yeni bir bölüme geçtik.
Yeni bölüme geçtik arkadaşlar.
Ayaz şu an hangi bölümdesin?
Şimdi diğer bölümdeyim.
Bulaşık mı yıkıyorsun?
Evet. Ben çıkıyorum. Aa, yıkıyorum. Ya kırmızı şeye bastım ya. Bak.
Hastayım. Arkadaşlar hastayım, o yüzden video atamıyorum. Değil mi? Dur.
Arkadaşlar şimdi bulaşık diğerine geçtim, bulaşığın diğerine. Arkadaşlar sürpriz olacak. Ben şimdi sürpriz olacak. Arkadaşlar diğeri de bitti şimdi. Diğeri de bitti. Şimdi yerlerini koyuyorum. Tabak, bardak. Arkadaşlar şu an yeni bölüme geçtim. Bak abi. Aa bak.
Arkadaşlar söyle, bana söyleme.
Arkadaşımın yerini bölüme geçtim.
Arkadaşlar bir gün %1 milyon Ayaz beraber Free Fire videosu gelecek.
Hem de ama değişik.
Arkadaşlar değişik PUBG diyor ama oyunun kendi ismi Free Fire, siz biliyorsunuz.
Arkadaşlar Free Fire değil, Free Fire adı.
Arkadaşlar Ayaz oyunu ilk Ayaz'da oynamaya başladığımız zaman Ayaz değişik PUBG diyordu.
Evet.
Ayaz çünkü eskiden
Evet. Buraya değişme. Değişme. Ara ara. İstemiş. Abi dolaba geçtim. Arkadaşlar şimdi bölümü değiştik. Yumurtaları koyuyorum arkadaşlar. Yani yumurta. Domatesler altta. Mesela çiçekler de sütler, ballar
Ayaz artık videoyu bitireceğim mi?
yok.
Bence bitir çünkü çok uzun video yüklenmiyor. Boş yere uğraşmış oluyorsun.
Yok.
Sen bilirsin. Kayıt durduysa şu anda video çekmiyorum ben. Ama çek sen yine.
Kayıt durmuş mu? Bak bir.
Arkadaşlar kayıt durmadıysa özür dilerim. Yok durmamış. Bakayım bir. Ne kadar? 11 dakikadır Ayaz hadi. 11 dakikalık video. 20 dakikalık video.
Ben yeni video çekeyim mi abi?
Yok yok. Ona devam edebilirsin.
Yok, yeni video çekeceğim.
Tamam. Dur dur hemen kapatma. Görüş. Arkadaşlar
Görüşürüz arkadaşlar.
Ayaz bugün böyle bir video çekti.
Arkadaşlar değişik video çekeceğim şimdi. Free Fire.
Arkadaşlar daha kapatmadan şimdi Free Fire oynayacak. Bir videoda iki oyun.
Free Fire gelecek. Oynayalım. Arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar sıkılır ya. Ben kaydı durdurayım. Oyun açıldığında da devam ederiz.
Hayır. Başlattım.
Ayaz başlatma. Kaydı durdurmuş olabilirsin. Dur.
Kaydı başlattım. Açıldı. Kaydı başlattım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ayaz. Şimdi ne yapacağız? Free Fire çekeceğiz.
Gelip de zekası için berabersin.
Kabul edelim ki eğlenceli biri. Ama babasından kalan servet olmasa bu kadar muvaffak olur muydu?
Abi üç tane video çektim. Birisi az çektim. Birisini de çok çektim. Birisi Free Fire. Şimdi bak. Arkadaşlar başlayalım.
Bombastic noise. Ben sana söyleyeyim, benim de ödevim bitti.
Ne?
Benim de ödevim bitti. Bana ben çekeceğim. Dur kaydı.
Neden başlattım?
Başlattın mı? Yok.
Abi sıra sıra çek. Tamam mı?
Yok yok sen çek. Ana bakayım. Arkadaşlar kusura bakmayın, kaydı başlatmış. Ne ara başlattın Ayaz'ım ya? Hadi başla başla. Arkadaşlar ben de arada geleceğim.
Abi.
Tamam.
Arada
Arkadaşlar uzun hem şu videolar atıyorum çünkü hastayım. Hiçbir şey yapamıyorum. Short videolarla idare edin da.
Arkadaşlar yeni videolar gelmesini istiyorsunuz. 4 like'la 400 like atın de.
Oo ne kadar çok.
Başla başlıyorum.
Aa? Nasıl? Bugün çarşamba. Perşembe, cuma. Perşembe, cuma.
Böyle kalmasaydı derlerdi. Zorla hastaneye götürmesi gerekir.
Başlıyoruz abi. Şimdi arkadaşlar birazdan başlayacağız. Abi benim diyorum bitsin öleyim. Ondan sonra sana vereceğim. Ben size sıra çekeceğiz. Atlarım arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz senin yaklar değil arkadaşlar. Seni oyun çekmemizi istiyorsanız yani çekebilirim ben. Abicim.
Arkadaşlar şimdi başladım. Silahımı alıyorum. Koş. Hızlı sür. Koşayım. Şimdi var. Koşma lan. Koşma. The Cliff. Gelin buraya. Hızlı koşmam lazım. Oo, çay 5. Yallah. Bırak. Dostum mutluyum.
Daha ne yapacaktın? Buna parasını hala vermedin. Biz seninle her ay vereceğim diye ayıplaşmadık.